Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Bugün size severek kullandığımız şampuanları göstereceğiz. Bu bizim için kullandığımız şampuan ve saçlarımızı öyle güzel kokutuyor ki. Yani bu şampuanı çok severek kullanıyoruz.
Bu da Amway'in saç kremi. Bu saçları anında açıyor. Bir de ayrıca benim saçlarım dalgalı olduğu için çok zor açılıyor. Bu saç kremiyle annemin yardımı olmadan ben kendi saçlarımı anında açabiliyorum.
Bu da annelerimiz için annelerimizin boyalı saçları için şampuanımız ve bu da aynı diğer şampuan gibi saçlarımızı çok güzel kokutuyor.
Bu da ayrıca annelerimizin için boyalı saçlar için saç kremimiz. Bu da anında açıyor. Diğeri gibi.
Saçlarımızı da öyle güzel kokutuyor ki yani her gün banyo yapmak hissi geliyor beni.
Evet, siz de her gün bunları kullanarak her gün banyo yapmak isteyeceksiniz.
Evet, bir videonun da sonuna geldik.
Başka videoda da görüşmek üzere. Evveyle kal, sağlıklı kal.
Emeğiyle kal,